Fenerbahçe maçı kazansa idi. Öyle olsaydı, tamam mı? İyi top oynayıp, bir iki farkla maçı kazansaydı hangisi şikayet ederdi?
Etmez.
E o zaman iyi kenet arkadaş.
Bir dakika abi. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Hayır diyorum, neden olduğunu izah edeyim.
Buyurun.
Neden olduğunu izah edeyim. Fenerbahçe futbol takımı tamam bu hakemlerle oynuyordu. Tamam mı? 4 maç 5 maç kazandı mı? Kazandı. Çık yendin. Palavra bana okuma. Çıkmışsın. Adam senden çok daha iyi oynadı ikinci yarı. Ezdi seni. Aldı topu. Attı golünü. Oyun bitti. Ne konuşuyor bana? Ne masal okuyor?
Bravo Selim abi. Vallahi helal olsun.
Bırakın o palavrayı arkadaş.
Aslan gibi konuştu abi.
Bırakın o palavrayı. Neymiş efendim?
Ayrıca bir şey söyleyeceğim ha.
Bir dakika abi, ne olur kesmeyelim.
O efendim istifa etsin, o gitsin. Sen istifa et derler adama. Sen ne konuşuyorsun? Atıp tutuyor söylüyorlar. O gitsin, o gitsin. Sen ne yaptın derler adama.
Dirsek temasında.
Bunları bırakın abi artık. Doğru konuşsun herkes, tamam mı? Bir hakem tuttu. Ne hakem arkadaş? Bir tek hata yaptı hakem. Bir tek hata. Sen oynayamadın. Sen onlar kadar istemedin hiçbir maçı. Ne yaptın? Seyrettin. Aldı adam geçti gitti. Dünkü çocuklar dediğimiz adam yendi bizi Beşiktaş o takımla. Yani ne söylüyorsun? O bunu istemiş, o bunu istememiş. Sen önce Fenerbahçe kulübüne sahip çık. Kendi içine sahip çık. Ulan yine tansiyon çıktı.
Peki. Sakinleş.
Abi dur ya, ne yap?